Sizce kıyamet yakın mı? Yakınsa bunu delilleriyle anlatabilir misiniz?
Bilimsel açıdan anlatabilirim. Dini de anlatabilirim. Bilimsel açıdan bak daha geçenlerde anlattı. 2120 gibi dediler. Göktaşı demeti bir tane de değil. Dünyanın kenarından geçecek diyor. 2120'de kenarından geçmeyecek. 2120'de bir kaya daha var büyük. Kod numarası belli olan büyük bir taş. Ama öyle bizim bildiğimiz taşlardan değil. Ucu bucağı yok yani. Yani dünyayı delecek, sonra spin atıp bir daha delecek olan bir taş. Bununla dünya yarılır. Bu taşın vurması yani. Yani göbeğinden yarılır. Zaten su dolu bir torba gibi biliyorsunuz dünya. Karpuz gibi karpuz. Karpuza bir şey vurdu mu nasıl olur? Darmadağın olur. Yumuşaktır dünya yani, öyle bir şey değil. İçi ama incecik kurumuş bir kabuk var üstünde. Elma kadar. Elmanın kabuğunu düşünün, içini. Elmanın içinin ateş mama olduğunu düşünün. Kaynıyor fokur fokur. Dışında da ince bir kabuk var. İncecik o kabuk delindi mi o mama akar artık. Yani su dolu kaynayan bir kabı düşün. Bir yerinden açtın mı hepsi oradan fışkırır dökülür. O şekilde vurdu mu darmadağın olacak. 2120 Bediüzzaman Said Nursi hem ayetlerden hem hadislerin ebcedinden hem Peygamberimizin verdiği tarihten 7000'le ilgili tarihten 2120 gibi inşallah kıyamet kopacak diyor. Zaten adamlar diyor ki bak bu yüzyıl içinde, bu yüzyılın sonuna doğru, şimdi 2017, bu yüzyılın sonuna doğru insanların üçte ikisi sıcaktan ölecek diyor. Üçte ikisi. Artık düşün. Ondan sonra bir yüzyıl daha zaten hiç yaşayacak durumu yok dünyanın. En fazla bir 15-20 sene daha gelecek gibi. İşte o da taş çarpmasıyla dağılma oluyor.